Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda farklı tığ işi projelerinizde süslemekte kullanabileceğiniz en kolay örümcek yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım örümcek desenlerinde istediğiniz renkleri kullanabilir ve örümcekleri istediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Örümcekleri büyütmek için yapmanız gereken tüm ölçüleri video içerisinde adım adım anlatacağım. Örümceklerin yapılışında beş katlı orta kalınlıkta yüzde elli koton, yüzde elli akrilik ipler kullanacağız. Tığ numarası olarak ise iki nokta yirmi milimetre ile örümcekleri öreceğiz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Hazırsanız haydi örümceklerin yapılışına başlayalım. Örümceğin yapılışına sihirli halka yaparak başlayalım. iki zincir, halkanın içerisine on bir tane yarım trabzan yapalım. Sihirli halkanın ipini sıkıştıralım ve ilk yarım trabzanın tepesinde görünen ilmeğin içerisine kayma dikiş yaparak sırayı tamamlayalım. üç zincir, altta zincir ile birlikte toplam on iki tane yarım trabzan yapmıştık. Her yarım trabzanın tepesine bir tane ikili crochet yaparak zincir ile birlikte toplam on iki tane ikili trabzan yapalım. on iki ikili trabzanı yaptıktan sonra ilk zincirin tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Ve burada sihirli halkanın ipini sıkıştırabildiğimiz kadar sıkıştıralım. üç zincir, aynı ilmeğin içerisinden ilmek çıkartarak önce ikili trabzan yapalım. Aynı ilmeğin içerisine tekrar ikili trabzan, aynı ilmeğin içerisine üçüncü ikili trabzan ve şu an tığda bekleyen dört adet ilmeğin hepsini birlikte kapatalım. üç zincir, aynı ilmeğin tepesine kayma dikiş yaparak örümceğin baş bölümünü oluşturmuş olduk.
Sonraki trabzanın tepesine kayma dikişi yapalım. Şimdi örümceğin bacaklarını yapacağız arkadaşlar. Daha uzun ve büyük örümcekler yapmak isterseniz buralarda vereceğim zincir sayılarını artırabilirsiniz. altı zincir yapalım. İkinci zincirden başlayarak yan yana beş tane kayma dikişi yapalım. Sonraki trabzanın tepesine tekrar kayma dikişi. Bu kez yedi zincir. İkinci zincirden başlayarak yan yana altı tane kayma dikişi. Sonraki iki trabzanın tepesine yan yana iki tane kayma dikişi yapalım. Buradaki üçüncü ve dördüncü bacakta aynı zincir sayısını kullanacağız. Birinci bacakta altı zincir, ikinci bacakta yedi zincir, üçüncü ve dördüncü bacakta sekiz zincir yapacağız. İkinci zincirden başlayarak yedi tane kayma dikişi yapalım. Aynı trabzanın tepesinden devam edelim. Tekrar kayma dikişi yapalım ve sekiz tane zincir yapalım. İkinci zincirden başlayarak yedi tane kayma dikişi. Evet, dört tane bacağı bu şekilde oluşturmuş olduk. Sonraki trabzandan başlayarak yan yana dört trabzanın tepesine dört tane kayma dikişi yapalım. Şimdi buradaki bacaklarda bulunan zincir sayısını yukarıdan aşağıya doğru tekrar edeceğiz. İlk iki bacak için sekiz zincir, yedi zincir ve sonrasında altı zincir yapacağız.
Ve aynı işlemleri tekrar ederek ikinci zincirden başlayalım. Yan yana yedi tane kayma dikişi yapalım. Zincire başlamış olduğumuz ilmeğin tepesine tekrar kayma dikişi yaparak sekiz zincir yapalım ve üzerine de yedi tane kayma dikişi yapalım. Nasıl ki her iki bacak arasında iki tane kayma dikişi yaptıysak yan yana iki trabzanın tepesine tekrar iki tane kayma dikişi yapalım. yedi zincir. İkinci zincirden başlayarak altı tane kayma dikişi. Son trabzanın tepesine kayma dikişi yapalım ve altı zincir üzerine beş tane kayma dikişi yapalım. Son kayma dikişini yaptıktan sonra altta yapmış olduğumuz kayma dikişi ilmeğiyle gizli birleştirme yapacağız ve burada ipi keselim. Sihirli halkanın ipiyle bitişteki ipi birbirine bağlayarak düğüm yapabilirsiniz. Evet, örümceğin tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk. Üstteki iki bacağı yukarıya doğru, altlardaki iki bacakları da aşağıya doğru elinizle düzelterek ütünün buhar yardımıyla form verebilirsiniz.
Evet, böylelikle örümceğin de yapılışını tamamlamış olduk. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.